Oğlum Movraen'de adam var mı yok mu?
Ne oluyor lan bir ses? Bu.
Türk lan bunlar.
Türk lan, Türk lan.
Lan harbiden Türk amına koyayım.
Aa. Kanka. Nereye gidiyoruz?
Location belirliyor. Anlamından başladıydın.
Galiba dağlık bir arazi. Hemen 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 hemen.
Aç.
Kanka hemen bir map aç. Ver map'i bana.
Ananamın nükleer santral var. Ben oraya gittim bu arada ya.
Soru işaretine basmadık mı? Soru işareti de çok uzakta.
Ben nükleere gittim kardeşim.
Araç bulursak ben de şurada askeri alan var, hemen oraya bastım. Önümde yok, önümüzde botlar var.
Bombayı sen mi attın?
Oğlum bütün üstlerde botlar var anlaşılan. Korumak için.
Amına koyayım nereden? Ay şuradayım. Okey. Adam geldi lan bizim.
Oğlum benim çok yakınımda büyük ihtimal.
Kimmiş bu? Baki mi amına koyayım? Okuyamıyorum ki. Black, Blacky.
Shotgun me? Shotgun.
Oy hangar dolu.
Her yer dolu oğlum zaten.
Ama zırhlı bunlar amına koyayım.
Abi pisi soy ha?
Ultra One, be advised that safe is bringing heat your way.
Ben fırkızlık yapıyorum.
Be ready for a gunfight.
Oğlum adam dibinize geldi lan.
Ultra One, activity
Oğlum.
Evet farkındayım.
Sıçtırıyorsunuz amına koyayım. Beyler ben malı çalıyorum. Siz koruyun. Heli geliyor. Heliye sıkabilirsiniz. Helinin içindeyken sıkabilirsiniz.
Evet,
Helinin yanlarından sıkarsanız öldüler.
Oy.
Fuck! Şimdi değil, şimdi değil. Headshot yedi.
Ha,
Mermi bitti. Adam şerefiyle ölüyor amına. Şuradan bir hemen mermi. Baba çekti mermiyi. Şu an bir sniper var ya, ne patlar var ya. Çok uzakta var. Hangarın arkasına ben şuraya hemen çalıyorum, geliyorum. Hadi oğlum ver parayı be.
Bir kulenin tadına bakılır ya.
Bu ne? Sniper mı? Yok. Değilmiş, pompalıymış. Hadi be oğlum. <laughs>
Ultra One, the safe is open. Secure all contents.
Oy.
Ha,
Oy oy. O zaman beyler bir UAV patlatıyorum. Bir UAV patladı bak. Oy. Kırmızıyı gördün. Kırmızıyı gördün haritaya.
gör, ananlamaymış. Kule mi dolu öyle?
O bina full dolu. Binanın altı falan dolu.
Ben kuleye çıkıyorum.
Benim karanlık ayarlarını yapmam lazım ya.
Ben kuledeyim, çatıdayım.
Tamam. Aşağısı. Ooo, man, yat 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 yat. Kanka kanka. Altınızdayım, <laughs> adamlar sikiyor beni.
Çatıda hiç bok yok amına koyayım.
Oğlum. Adam beni, bot beni kovalıyor. Bunu kodumu çocuk.
Zaten geliyorum analarını sikeceğim ben onu. Şöyle yapalım.
Friendly VTOL scanning for threat. Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
Sıkmıyor ki silah. La yeter lan, senden mi korkacağız? Kanka bu hiç ölmüyor ya. O ne? Drone mu?
Ben şey yaptım da patlatıyorlar amına.
Bunlar öyle senin bildiğin botlara benzemez kanka.
Aa yukarıda bak kanka.
Ultra One, actual.
Bunlar ne?
Enemy UAV is in the airspace.
Tamam. Bir şeyler aldım ama. Hı.
Ne? Korktum orospu çocuğu.
Dikkat ya, buranın içi full doluydu. Lootluyorsun değil mi sağa sola?
Hı hı. Ya şu an yapamıyorum da.
Ne lan, ekstra alan mı aldım? Hadi gidelim.
Ya artık çıkalım şuradan ya. Çok oyalan.
Bir kaskol patlar ya. Binanın içine giriş yapamıyorum. Kilitli binanın içinde
Oyunda araç niye yok amına koyayım?
var.
Aa sağda var amına koyayım.
Girişi burası da, girişte hepsi kapalı.
Helikopter de var ileride. Ben helikoptere bineceğim.
Okey. Ne oluyor lan?
Aa adamlar var amına koyayım.
Bir şey vak vak diyor öttü ama. O ne oğlum? Bu arada bizim alanın ortasına doğru gitmemiz lazım yavaş yavaş. Çok uzaktayız. İsterseniz gelin, uğraşmayın.
Zaten geleceğim helikopter alıp.
Üf, fena para yapmışım lan.
Ultra One, you're entering a denied area. Stay alert.
Oo kanka. Kanka zımbaladı adam benim moruk.
Kanka yukarıda Allah var kanka.
Bakayım burada bir hemen self basıp indirebiliyor muyum? Oğlum bomba attı orospu çocuğu lan.
Direkt öldüm mü amına koyayım?
Ha? Gidip beni kaldırabiliyorsun ama. İçeriği temizleyin. Beni kaldırabiliyorsun. Bakalım uçurabileceğim mi? O yan kapıdan girdiğin an dikkat et.
Mal değilim amına koyayım o kadar da.
İçerisi bot dolu. Ne yapıyorsun amına? Çok yüklüyüm Gökhan, beni kaldır. Ne yapıyorsun oğlum? Üstüne düşecek. Mal mısın?
Ya kardeşim biz böyle geliriz amına koyayım.
Ha, yok yok, yandan merdivenden çık.
Aşağıdan mı girdin?
Git oradan. Orada merdiven var. Bot var oğlum önünde bu. Bak. Heh. Git oradan. Yanda merdiven var amına koyayım önünde ha. Oradan çıkıyorsun. Dikkat et ama. İçeride dolu.
Dur bir saniye. Bekle amına koyayım.
Daldım içeriye, arkamdakini göremedim. Lavuk arkadan vurdu beni. Dikkat, dikkat et. Solundalar, solundalar. Buradaydılar en son. Gidip beni kaldırabilirsin galiba, boş. Bak orada.
Activity is station.
Zırhını bas.
Stay alert.
Zırhın kırıldığı an zırh bas. Bomba attı. Çık çık çık. Geri çık, geri çık, geri çık. Geri çık amına koyayım. Zırh falan bas dışarıdan, öyle şey yap. Exit.
Bizimkisi ağlayacak amına koyayım herhalde.
Ne? Bomba attı oğlum adam dibine. Niye kaçmıyorsun lan sen o bombadan? Erkek gaming ya. Adam oynuyor amına koyayım ya. Solunda pompalı. Oy, onu nereden buldun amına koyayım?
Bu- Ne?
Ölüyorsun amına. Kanka acaba şeye mi geçseydin?
Peki abi. Ne?
<laughs> Otoya mı geçseydin amına koyayım? 3.
Ya şimdi tek atıyor ya, o yüzden şey yapmak istemiyorum.
Tek atıyor da 3 gün sıktın amına koyayım.
Toparlaması biraz zaman alıyor. Kalk la manyak.
Oğlum sola dön de bir bak yaşıyor muyum, kaldır amına. Bütün para gitmiş ya vay amına. Hadi lan git kaldır amına koyayım. Temizlemedim hadi 3 gündür vuruyorsun. Dikkat et orada sağ soluna.
Yarram çok fazla adam var.
Oh baba mama malı çaldı. O değil de çok fazla para toplamıştım. Gitmez umarım ya. 30k 36k falan para vardı. Dikkat et, gelebilirler.
Geliyor. Senin ben amına koyayım oynayacağın oyunu.
Kaç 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 kaç. Bizim adam ne yapıyor amına koyayım, yardıma gelmiyor.
Ben de anlamıyorum ki yarrak gibi oynuyor amına koyayım.
Bunlarda da ne zırh varmış maşallah amına koyayım. Buradan biraz mermi çal kaç. Şimdi ananızı siktim.
Burada mermi var. Mermi kutusu attım.
Kanka kapıda. Geliyorlar kapıdan.
Senin kafanı sikeyim ben değil mi?
Hadi oğlum, hadi oğlum. Oğlum çıktım kapıdan direkt headshot yedim pompalı. Kaldı kanka beni.
Ben değil mi?
Sana demem, sana demem. Adam ayıktı. Tek atıyorlar lan.
Bak burada o silahtan var. Bu arada alacaksan. Sniper var ya.
Sniper'dan mı? Nerede?
Aha. Yanımda.
Geliyorum da yol çok kalabalık. Geliyorum.
Kalabalık değil, gel gel gel.
Geldim, geldim, geldim. MP9 mermim yok ya.
Kutunun içinde.
Mermisi yok ki.
Mermi atabiliyor muyum? Yok.
Atabiliyorsun da atma. Burada. Oo, bu güzel silah.
Adam var.
Nerede?
İçeride.
Oo, dışarıda da var.
Gidelim mi artık buradan ya?
Gidemiyorum ki amına soktum. Oğlum server laglanıyor da iğrenç iğrenç.
Evet evet farkındayım. Ben ondan.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Uçak geçti. Ben alana gidiyorum ya.
Araç var bu arada. Bir araç sesi geliyor ama biri araç sürüyormuş gibi.
Ananın amına nasıl koyayım?
Ananı. Uuu, roket geçti lan yanına. Oğlum.
Aptal evladı. Ne giriyorsun öyle dibime? Korktum amına.
Ölmedi de pezevengin çocuğu ya.
Alan solda araç var. Soldaki aracı deneyeceğim. Patlama oldu lan burada.
Dikkat et.
Ultra One, intel believes that was Navarro, a Las Almas cartel smuggler. Get close enough for PID to secure the bounty on him.
Normal adam mı acaba? Ananın amıymış o da.
Olabilir, dikkat et işte o yüzden. Tek başına takılıyor ama hani
Hay bu bileyim en azından amına koyayım.
o işte biz de bilmiyoruz ki kim gerçek adam mı başkası mı. Olabilir yani, o yüzden diyorum. Oradan ol bir şeyler atıldı.
Evet bana atıyorlar.
Hangi orospu çocuğu? Dikkat et bak, bu şehir içinde pusan lavuklar olabilir ha.
Hmm. Kasa buldum amına koyayım.
Oo, ne oldu oğlum, tren ezdi lan.
Ultra One, be advised, enemy bringing heat your
Gökhan <laughs>
Seni mi?
way. Be ready for a gunfight.
kaldırsana. Beni yanında oğlum tren gelmiş.
Ya nasıl beceriyorsun amına koyayım?
Şeye fokus. O oradan güzel para çıkıyor bu arada.
Dur. Kardeşim bir alayım ben paramı, ondan sonra bakarım.
Tamam al al, bende var zaten o. Gökhan adam dibine gelmiş.
Gelsin amına koyayım.
Ulan bir sağa bakayım dedim. Ananı sikeyim, Taliban üyeleri geldi. Ha? Amına.
Amına sikeyim içi seni ha.
Uy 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 uy. Sana amına koydum sen ha. Amına. Kaç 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 kaç. Biz çok güzel para yaptık yalnız. Bu parayı çıkartamazsam içim acır.
Bende kaç var lan? 10.000, sende 40.000.
Sende 40K var. Baba adam zımbalıyor ya.
Ultra One, the safe is open. Secure all contents.
Oy oy.
Oy kuzum.
3,5 3,5 3,5. Şunları at amına koyayım.
Direkt oradan parayı alıyorsun lan. 3.5 3.5 ne amına.
Yok onu demedim.
Aa, MP5 var burada. MP5 var, almak ister misin?
Yok.
İki tane silah var değil mi sende şu an?
Aha. Bir sniper bir de şey.
O zaman şurada çıkış var. Çıkışa basmadık mı? Şu an galiba millet farkında değil yani.
Incoming. Prepare for contact.
Sırf silah kasmaya gelebilir buraya. Çok kişiyi göremedim de. Ne oluyor? Bir çatışma var orada. Çıkış binasının orada galiba adamlar var.
Ultra One, the enemy is on high alert. Proceed with caution.
Bir şu füzeye bakacağım, merak ettim. Evet, tepede.
Neymiş kanka?
Tamam, bir düştü.
Bak şuradan galiba birileri geliyor. Bot mu şey mi anlayamadım. Şu kenarda bir çatışma var. Şurada. Bu galiba gerçek adam bu arada bunlar. Ben sıkmayacağım. Joko burada adamlar var ya.
Geliyorum güzelim de şurada aşağıda adamlar var. Helikopterden indi.
Gitme değil de.
Gerçek adamlar. Ve bana geldiler galiba. Ya kankam niye dalıyorsun?
Buradan aşağı kaysam ne olur? Ya canım gider. Bekle geliyorum.
Fark ettiler kanka. Sıçtık bu arada.
Geldim geldim. Var mı içeri?
Oy.
Neredeler?
Sen uzaktan kesebiliyorsan uzaktan kes. Ben binanın tepesindeyim, bana bir şey yok.
Uzaktan keseceğim de.
Benim
Düştü. Düştü.
merdivenden çıkan binanın içinde, tam altında şu an.
Evet. Tamam. Senin altında mı?
Çıktı şu an. Ne yapıyor oğlum bu manyak?
Herhalde birini aldım ben. Aynen aldım.
Tamam.
Reload'dayım.
Kanka. Uf. Ha, amına koydum onu.
Aşağı iniyorum. Bir kişi daha vardır herhalde.
Vallahi olabilir.
Neyse ben bir gavat alayım da.
Piçi soydum ben bu arada.
Oğlum burada adam var mı yok mu?
Ne oluyor lan bir ses? Bu.
Türk lan bunlar.
Türk lan, Türk lan.
Lan, harbiden Türk amına koyayım.
Aa. Kaldır bizim adamı, koşalım. Asiktir. Çıkış. Uçak kalktı. <laughs> Dedi oğlum var mı lan yok mu lan? <laughs> Üzüldüm lan oğlum.
Aga lan.
Bu arada adamların sırt çantasındaki paraları boşalt kanka. Üzüldük ama o kadar da değil amına koyayım. Direkt cepledim. Koy. Adam var mı yok mu anlamıyorum ki bak.
Hı.
<laughs> Çocuklar efsane ya.
Ultra One, you've secured a tag.
Şu çıkışa biriniz gidip F yapabilir mi ya?
That enemy squad will be tracking you now.
Çok yüklüyüm.
Stay sharp.
Yukarıdakine bakmam lazımdır. Ondan sonra.
Oğlum bilsem finisher atmazdım lan, üzüldüm lan.
Ultra One, Dino 4, we're standing by.
Alttaki lavuğu soydun değil mi lan?
Get to the extraction point now.
Aynen.
Tamam. Parasını falan çektin yani direkt. Bas bas hadi gel gel.
Ultra One, actual. All objectives now secure. We're RTB at this time.
29 puan. Bizim malda gram şey para yok.
Kanka bende temizinden bir 50K var ya.
Ya baba anlamıyorum ki gerçek adam mı bot mu?
Zincir lan.
Biraz selamı yapacak bir şey yok. Tam extracting bonus ne oğlum ne? Ben neden eksi alıyorum?